Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Deha dizisinin yeni bölümünü analiz edeceğim ve gelecek bölümde neler olabileceğine dair bazı tahminlerde bulunacağım. Eğer diziyi henüz izlemediyseniz dikkat edin çünkü spoiler içerebilir. Deha'nın ikinci bölümünde Devran babası İskender'i zekasıyla köşeye sıkıştırarak çok etkileyici bir hamle yaptı. Bu bölümün en önemli sahnesi Devran'la İskender arasında yaşanan yüzleşmeydi. Fakat olay sadece bu baba-oğul yüzleşmesiyle sınırlı kalmadı. Yıllar önce ailesini terk eden İskender, şimdi geri dönerek hem ailesiyle hem de geçmişiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Bu dramatik yüzleşme ailede ciddi gerilimlere yol açtı. Ayrıca bölümde işlenen kara para aklama teması da dikkat çekiciydi. İskender'in karanlık bağlantıları ve bu işlerin aileye etkileri çok net bir şekilde gözler önüne serildi. Devran'ın amacı ailesini korumak, fakat bu onu hem zihinsel hem de duygusal açıdan çok zorlayan bir süreç. Bölümdeki bir diğer önemli olay, Hakim ve Karga'nın aslında kardeş olduklarının ortaya çıkmasıydı. Bu gerçek ilerleyen bölümlerde büyük bir değişime neden olacak gibi görünüyor. Karga, İskender'in parasını aklamadığını öğrendiğinde işler daha da karmaşık hale gelecek. Devran, bu bilgi yüzünden daha zor durumlarla karşılaşacak ve zekasını çok daha stratejik kullanmak zorunda kalacak. Bölümde İskender ile Devran arasındaki hesaplaşmanın aile sofrasında yaşanacağını düşünüyorum. İskender, Devran'ın kim olduğunu öğrendi ve bu yüzleşme kesinlikle duygusal ve sert geçecek. Bu sahnede aile arasında büyük bir gerilim bekliyorum. Ancak Devran zekasıyla İskender'i bir kez daha alt edebilir. Gelecekte ise Devran'ın İskender ile mücadelesi daha da karmaşık hale gelecek. Ayrıca Hakim ve Karga arasındaki kardeş mücadelesi hikayenin merkezine oturacak. Bu güç savaşı dizinin heyecanını daha da artıracak. Bir başka tahmin daha yapmak gerekirse bu senaryonun olma ihtimali düşük olabilir. Ancak yine de imkansız değil. İskender'in ailesini yeniden manipüle ederek onların güvenini kazanması oldukça olası. Bu güveni kazandığında onları kendi çıkarları doğrultusunda kullanabilir ve bu ailede büyük bir çatışmaya yol açacak. Devran ise bu tuzağı fark etmeye çalışacak. Ancak İskender'in bu hamlesi aile içi dengeleri alt üst edebilir. Bir sonraki bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Tahminlerim bu şekilde. Sizce neler olacak? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.